Efendim Ankara'dan İpek Hanım, selamun aleyküm. Dua konusunda sorularım olacaktı. Lütfen yardımcı olun efendim. İmtihanımızın niteliğini daha önce ahiretimiz için ettiğimiz ve kabul olmuş dua belirler ya da Allah sadece ahiret odaklı verir bu imtihanları, sadece ahirete kazanalım diye. Dua ile olan imtihanı sadece hafifletebiliriz ama niteliğini değiştiremeyiz diye söylemiştiniz. Bu doğru mudur? Yani bizim duamızla değişen nedir? Eğer tümüne dua ile etki edemiyorsak neden ayakkabımızın bağını bağlarken dahi dua etmemiz gerekiyor? İmtihanda olanların duaları o imtihanı bitirmiyor çünkü, ya da onunla imtihan olmamak için evvelden ettiği dua kabul olmamış ki bu olayla imtihan olunuyor. Allah'ım abimi koru, açığa alınmasın, alındı. Aslında seyir halinde yaşanılması gerekenler var. Bunlar değişmez mi? Üç şekilde karşılık bulur dua denir. Tam istenilen şekliyle, daha hayırlısıyla, ahirette sevap olarak. Bu doğru mudur? Hangi dualar hangi kategoriye giriyor acaba? Biz dua ettiğimiz için mi olur bir şey, yoksa o zaten olacaktır? O yüzden mi dua kapısı açılır bize, dua ederiz? Hazreti Hacer annemiz sıkıntıyla koşturup dua ettiği için mi zemzem çıktı? Yoksa Kabe çevresinde bir şehir için mi zemzem gerekliydi? Zaten olacaktı, çıkacaktı da. Buna Hacer ve Hazreti İsmail vesile olacağı için mi tüm bunlar yaşanıp dua edildi? Önceleri her şeyin kabul edileceği hissiyle her şeye dua ederken şimdi seyri değiştiremeyeceğimi düşündüğüm için dua edemiyorum. Mesela mültezeme yapışıp içten bir şekilde Suriye'deki savaşın bitmesi için dua etsem biter mi? Dua neye göre kabul olunuyor yani? Çünkü biz aşk istedikçe bela artacak ki artıyor. Ama dua konusuna takılınca savunmasız kalıyoruz ve işi anlayamadığımız için imtihanımızı kaybediyoruz. Araştırdığımda sadece marifetullah ehlinin duasının kabul olduğunu söylemişler. İşi anladıkları için bu doğru mudur? Uzun oldu, affedin, ancak cidden takılıp kaldım. İmanım söz konusu, Allah razı olsun demiş efendim.
Allah razı olsun. Gerçekten güzel soru, büyük soru, varlık sorusu, hayat sorusu. Mutlaka cevap vermemiz, her bir kulun cevap vermesi gerektiği bir soru. Ama bu soruya böyle kısaca cevap vermek doğru değil. Çünkü bir soru içinde evet, onlarca soru var aynı zamanda. Bu soruyu cevaplandırabilmek için kaderi bilmek lazım. Kader. Hani kadere iman var ya.
Kaderi bilmek lazım, takdiri bilmek lazım, Allah'ın emrini, hükmünü bilmek lazım. Allah bir konuda emir vermiş, hüküm vermişse, dua ona nasıl tesir eder, nerede tesir eder ya da tesiri var mıdır? Bunu anlamak lazım. Anlamak lazım ki gereğini yapabilelim. Kulun gücü nedir? Gücü sadece duasıdır. Ama duası nerede geçerlidir, ne zaman geçerlidir ya da nasıl geçerli olur? Kısaca böyle biraz izah edeyim ki anlaşılsın. Kardeşimizin söylediği gibi iman söz konusudur. Önce bilmek gerekir ki Allah ayet-i kerimede buyurmuştu. Allah her şeye kaderini koymuştur. Her şey için bir takdir yapmıştır. Bununla beraber takdiri yapıp bırakmamıştır. Her an bir şeyindedir. O sürekli kontrol altındadır. Yani takdir yapmaya, takdir etmeye devam eder. Eğer Allah şunu yaparsanız cennete gidersiniz, bunu yaparsanız cehenneme gidersiniz diyorsa, peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor, bununla beraber kulun ne yapması gerekir, nasıl iman etmesi gerekir, nasıl sırat-ı müstakime girmesi gerekir, o yolda nasıl yürümesi gerekir, neler yapması gerekir, neler yapmaması gerekir deyip onu vahyetmişse, iş oldu bitti demek doğru değildir. Eğer öyle söylersek her şey bitmiştir. O zaman ne yaparsak yapalım bu böyledir. Buna hiç kimse cevap veremez. Alimlerimiz cevap vermiş mesela buna. Ne demişler? Doğrudur. Öyledir. Allah her şeyi yazmıştır, bitmiştir, kalem kırılmıştır, cehennemlikler bellidir, cennetlikler bellidir. O zaman cennete gitmek için neden böyle çaba sarf ediyoruz? Allah neden kitap gönderdi? Neden peygamber gönderiyor? Neden şunu yap, şunu yapma diyor? Eğer onu yapma ya da yapmama imkanımız varsa, cevap olarak ne deniyor? İşte sanki Allah sorumluluğu üzerinden atıyor. Bak sen zaten öyleydin, onun için böyle oldu diyor. Hayır, öyle değildir. Kadere iman böyle olmaz. Evet, Allah her şeye kaderini koymuştur. Takdirini yapmış. Ama Allah her an bir şendedir. Her bir kula özel olarak tek tek onunla beraber, ona ondan daha yakın, ona şah damarından daha yakın, onu çepeçevre ihata etmiş. Bununla beraber her anda onun gönlüne vahyediyor ve kendine davet ediyor. Eğer Allah onu kendi haline bıraksa, Ona yardım etmese, onu cennete davet etmese, nefse karşı, şeytana karşı ondan yana olup, ona yardım edip, onu davet etmese doğrudur. Allah onun ne yaptığını biliyor, ne yapacağını biliyor. Bu Allah'ın Alim isminin tecellisidir. Bilir. Ama bununla beraber tabiri caizse şöyle anlamak gerekir. Benim bu sözümü başka tarafa çekmek doğru değildir. Ona bir daha şans vermiş. Nasıl ki kıyamet günündeki Allah bir sahneyi anlatırken kaybedenler ne derler? Ya Rabbi bizi bir daha dünyaya gönder, bu sefer iman edip salih amel işleyeceğiz. Allah ne buyurur? Size bunu anlayacak kadar bir ömür vermedim mi? Bunu anladınız. Çünkü o ömründe, hayatında yaşarken Allah ona peygamber göndermiş, kitap göndermiş, birçok vesileyle onu kendine davet etmişti. Eğer Allah bir daha şans veriyorsa bu ne demektir? Allah'ın Alim ismi başka, Habir ismi başkadır. Bir şey olup meydana gelmeden ondan haberdar olunmuş olmaz. Evet, Allah onu biliyor ama o yaratılmamış. O meydana gelmemiş. O meydana gelirken evet, Allah bu sefer ona özel olarak rahmetiyle muamele ediyor. Allah rahmeti zatına yazdı buyurur. Hadi kulum, hadi böyle yap. Bak şunu şöyle yap, bunu böyle yap deyip onu kendine davet ediyor. Onu cennete davet ediyor. Onu Hazreti insan olmaya davet ediyor. Yeni, her şey yeni. Evet, Allah'ın Alim isminin tecelli etmesi başka bir şey. Allah onu biliyor ama ona bir daha şans vermiş olarak bunu anlamak gerekir. Onu kendi haline bıraksa, evet, yanlış yapar, cehenneme gider. Ya da doğru yapar, cennete yolculuk yapar. Ama Allah ona, evet, binlerce kat farklı olarak rahmetiyle tecelli edip onu cennete, Hazreti insan olmaya, kendine, Allah'a dost olmaya davet ediyor. Ediyor ve ona yardım ediyor. Ona yaptığı her muamele yenidir. Yeni bir muamele. Neye göre o muameleyi yapıyor? Kulun imanına göre, niyetine göre, çabasına, gayretine göre muamelede bulunuyor. Yeni muamele. Özel muamele.
Kulun buradaki duası nedir? Allah yolu çizmiş. Her bir kul için yolu çizmiş. Bu onun kaderidir. O yol değişmez. O yolda yürürken her bir kul için yol özeldir. Kul anasını seçmemiş, babasını seçmemiş, dünyaya geleceği memleketi seçmemiş, muhatap olduğu insanları seçmemiş. Bunlar hepsi takdir. Bununla beraber bütün hayatı boyunca ne yapması gerekir, nasıl yapması gerekir? O kulun bu dünya hayatında, yaşadığı dönemde, yaşadığı zamanda onun bir yeri var, özel bir yer. Yani bir insan düşünün, vücudu, her bir organın farklı bir yeri var. Onun da ümmet içinde, yaşadığı dönemde orada bir yeri vardır, bir işi vardır. Bu cemaat demek, bu ümmet demekti. Evet, bir de özel olarak onun iman etmesi, Allah'a teslim olması, Allah'a karşı edepli olması, bununla beraber kulluğunu yapması vardır ki, biri özel, biri de ümmet içinde, cemaat içinde vazifeleri vardır, işleri vardır. Ondan başka kimse o işi yapamaz. O özel o konumda. Burada dua nerede geçiyor? Kul nerede dua yapıyor? Evet, Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Dua ibadetin özüdür. İbadetin beynidir, iliğidir dedi. Özü, hakikati. Bütün ibadetler duadır. Allah'tan bir şey istiyorsun. Ne istiyorsun Allah'tan? Allah'ın sevgisini istiyorsun, iman istiyorsun. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Ey iman edenler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Allah ile alışveriş yapıyorsun. Eğer alışverişimiz Allah ile ise bu alışveriş iman alışverişidir. Aşk, muhabbet alışverişidir. Allah'ın sevdiği, emrettiği, Resulünün yaptığı her şeyi, her ne olursa olsun onu yaptığında bunun karşılığında Allah'ın sevgisini kazanıyorsun. Allah seni seviyor, sen de onu seviyorsun. Evet. Aşk alışverişi, muhabbet alışverişi, dolayısıyla kul için iman alışverişidir bu. Çift taraflıdır. Alışveriş çift taraflıdır. O kader yolunda yürürken bu alışverişte kazançlı olmak için dua ediyorsun. Hangi duayı yaparsan yap, mutlaka bu benim için hayırdır diye yapıyorsun.
Ama mesele Allah'tan bir şey istemek değildir. Bilmemiz gerekir ki Allah eğer takdir etmişse her şeyi, bize düşen sadece hayır olanı kendimiz için istemektir. Allah'ın bizim için takdir ettiğini istemektir. Onun peşinden koşmaktır. Yoksa dua edince o değişmiyor. Neyi takdir etmişse gelecek olan odur. Sana gelecek olan da başkasına gitmez. Onun için o cuma namazına davet ederken Cuma suresi olması gerekir. Cuma günü Allah'ın zikrine davet edildiğinizde alışverişi bırakın, Allah'ın zikrine koşun. Namazı kılıp bitirdikten sonra Allah'ın sizin için takdir ettiklerini aramak için dağılın. Yeryüzüne dağılın. Rızkının peşinde koş. Allah'ın sizin için takdir ettiğini, takdir etmediğini bulamazsın. Ama koşmazsan takdir ettiğini de bulamazsın. O öyle de sana gelecek değil. O bir vesileyle gelecek. Bir sebeple gelecek. Senin çabanla, gayretinle gelecek. Çünkü evet, rızkının peşinden koş dedi. Sana takdir ettiğimi almak için koş, koşuştur. Çabanı, gayretini sarf et. Eğer koşmazsa onu bulamaz. Allah insanı cennete gitsin diye, Hazreti insan olsun, kendisine abd olsun diye yaratmış. Ama kul bunu istemez, çabasını, gayretini sarf etmezse bunu kaybeder. Onun için takdir olanı kaybediyor, takdir edileni kaybediyor. Dolayısıyla dil ile yapılan dua, gönül ile yapılan, bir de fiil ile yapılan dua var ki, üçü bir araya geldiğinde o kabul görür, o kazanmıştır. Birinin niyeti hayırsa, hayrı konuşuyor, hayrı söylüyor, buna beraber hayrı yapmaya çalışıyorsa, ister o iş olsun, ister olmasın, o kazandı. Neyi kazandı? Hayrı kazandı. Rabbinin yakınlığını kazandı. Rabbinin sevgisini kazandı. İnsan olmayı kazandı. Rabbinin El Esmaül Hüsna'sının tecellisini kazandı. Evet, bu dünyaya Hazreti insan olmak için gelmişiz. Allah'a ayna olmak için gelmişiz. Allah'ın isimlerini, güzelliğini üzerimizde göstermek için gelmişiz. Allah'a yakın olmak için, dost olmak için gelmişiz. Hayatın gayesi bu. Geriye kalan her şey bir imtihan, bunu kazanmak içindir. Ve Allah bu imkanı sonuna kadar kullarına verir. Evet, kul dua ederken hayrı ister, cenneti ister. Evet, dünyada da elbette ki sağlık, sıhhat, afiyet ister, güzellikler, nimetler ister. Ama takdir edilen gelir.
Dua edince o değişmez ama hafifler, imtihan hafifler, sıkıntılar hafifler dediğimiz şey o manevi olarak büyüdüğü için. Bu bir imtihan, Rabbimden bir kazanma imkanı. Sabredeyim, kazanayım diye. Ya da şunu şöyle yapayım, kazanayım diye. Rabbim bu imtihanı bana vermiş deyince o imtihan zaten küçüldü karşısında, hatta nimete dönüştü, muhabbete dönüştü. Allah ona ikram etmeyi dilemiş. Allah sabredenleri sever, Allah sabredenlerle beraberdir dediyse her bir imtihan karşısında evet, kazandığımız şey Allah'ın sevgisidir. Allah'ın beraberliğidir. Dolayısıyla imtihanlar karşısında kul imtihanı böyle görünce o imtihan hafifler, hatta nimete, muhabbete dönüşür. Yoksa kul dua edecek de değişecek. Hayır. Zahiri imtihanlar değişmiyor. O büyüdüğü için dünya karşısında küçülmüş, dünyadaki işler, imtihanlar küçülmüştür. Ama kul iman itibariyle öyle bir Rabbini sevmeli, aşık olmalı ki benim maşukum benim için neyi istiyorsa benim için hayrı odur, güzel odur. Beni Rabbime götüren odur, yaklaştıran odur demeli. Allah'ın benim için takdir ettiği benim duamdır diyebilmelidir. Böyle söyleyince zaten Rabbi ona nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun onu sever. O onun duası olmuş olur. Evet, dua eğer gönül ile yapılmazsa zaten o dua olmamış olur. Fiilimiz de ona iştirak etmezse gene dua olmamış olur. Dua dil ile, gönül ile, fiil ile yapılınca Allah onu kabul eder ve her dua eden kendisi için hayır olanı ister ki iman edenler bilir ki Allah'ın kulü için takdir ettiği mutlak hayırdır, mutlak rahmettir, mutlak aşktır, muhabbettir, cennettir. Buna iman edenler, böyle iman edenler. Bir de Allah'tan ben de bunu böyle istiyorum diyemez, dememelidir. Evet, bir beşer olarak kul zayıf, kul aciz, kul ister. Ama imtihan ne olursa olsun bilmeli ki o onun için hayırdır.
Eğer bir imtihana tabi tutuyorsa o kul mutlaka onu kazanma gücüne sahiptir. O gücü Allah veriyor. İmtihana tabi tutan veriyor. Kaybetsin diye değil, kazansın diye veriyor. Onun için hiçbir imtihan karşısında hiç kimse yapamam, edemem, gücüm yetmez, ben bunu kaldıramam, ben buna dayanamam diyemez. Boyun büker, bükmelidir. İmtihan ne kadar büyükse Allah'ın yakınlığı, sevgisi o kadar büyük olarak tecelli eder. Onun için imtihanın en büyüğü peygamberlere, sonra peygamberlere yakın olanlara, sonra onlara yakın olanlara dedi Resulullah Efendimiz. Yoksa ben dua ederim, kabul etsin. Böyle bir şey düşünülemez. Duayı böyle anlamak yanlıştır. Şöyle farz edelim. Diyelim ki 10 kişi bir kişiyle evlenmek istiyor. 10 kişi bir kişiyi sevmiş. Hepsi aynı duayı yapıyor. Dua gönülden istenendir. Muhabbetle istenendir. Dile dökülse de dökülmese de gönlü öyle istiyorsa onun duasıdır. O zaman 9 kişinin duası reddoluyor demektir. Ama ne diyoruz? Allah duayı reddetmez diyoruz. Yani kendisi için, onun için hayır hangisi ise onu verir. Mesele onun istediğini vermiş olması değil. Allah'ın onun için takdir ettiğini vermesidir. Onu sevmesidir. Evet, senin takdirin benim duamdır diyebilmesidir. Böyle söyleyenlerin duası reddolmuyor. Evet, kardeşimiz biraz önce Allah'a yakın olanların duası kabul olur dedi ya. Onların duası kabul olmuyor. Bunu yanlış anlamayalım. Şöyle anlamamız gerekir. Çünkü o, Ya Rabbi senin takdirin <clears throat> benim duamdır dediği için onun reddolan bir duası olmaz. Ama kul Allah'a yaklaştıkça, yakın oldukça o yakınlığından dolayı gönlü Allah'a öyle bir açık ki Allah her anda o gönüle tecelli ediyor. Her anda o gönüle vahyediyor. Dolayısıyla Allah'ın kendisi için neyi takdir ettiğini, neyi sevdiğini biliyor. Biliyor, onu tadıyor. Onu tattığı için o da onu seviyor. O da onu istiyor. Onun için hiçbir duası reddolmaz. Eğer bir duayı yapamıyorsa, gücü buna yetmiyorsa Allah istemediği içindir. O takdiri yapmadığı içindir. Her bir mümin, evet, her zaman olmasa da mutlaka bunu hisseder. Bir şey için dua etmek ister ama bir türlü o duayı yapamaz. Gönlü bunu kabul etmiyor. Dili söyleyebilir, gönlü kabul etmiyor. Bu durumda Allah'ın bir takdiri var. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Doymayan nefisten, fayda vermeyen elimden, kabul olmayan duadan sana sığınırım. Eğer duamız kabul olmayan bir duaysa ondan Allah'a sığınmak lazım. Çünkü Allah'ın takdirine ters düştü. Allah onu kabul etmedi.
Bu ne demektir? Mutlaka duayı yaparken kabul olacak bir duayı yap. Herhangi bir yerde bir zulüm vardır, onu kabul, onun için dua etsek geçerli midir? Hayır. Böyle bir şey olmaz. Bu yanlış bir dua. Eğer dua etmek istiyorsan işin özünden, yani Rabbinin muradı nedir onu anlayıp oradaki sorunu halletmen lazım ki dua kabul olsun. Nedir sorun? Kullar Rablerinden yüz çevirince, Allah'ın bana abd olsun diye yarattığı kullar dünyaya abd olursa, mevkiye, makama abd olursa, nefsine, şeytana abd olursa, kul olursa Allah'ın rahmeti tecelli etmez. Hepsi birbirine düşer. Hepsi şeytana dost olmuştur ve şeytan onları birbirine düşürür. Bu durumda savaş bitsin, zulüm bitsin mi istiyoruz? Yapmamız gereken şey nedir? Allah'a dönmek ve dönmeye davet etmek. Tevbe etmek, kim olduğumuzu bilip, kul olduğumuzu bilip, bir kul olarak Rabbimize kulluğumuzu yapmakla mümkün olur. Böyle olunca rahmet iner, zulüm biter, şeytan orayı terk eder. Bu kadar yeter olsun.